Merhaba arkadaşlar, bugünlerde e, dolardan ve koronavirüsten dolayı birçok e, şekilde size sıfır araç yok deniliyor. E, siz sıfır araç alıyorsunuz, e, kredi çekiyorsunuz, para veriyorsunuz. E, ancak araç iki üç ay sonra geliyor. Tabii ki siz bu sorunlarla e, karşılaşıyorsunuz. Paranız bekletiliyor. üç ay sonrasına kadar kapora e, bir şekilde en kötü otuz kırk bin lira, elli bin lira belki daha fazla kaporalar bayilere veriliyor. Şimdi aldığınız bir araç artık ev fiyatında arkadaşlar. Bu ev fiyatında olan araçta bir sorun istemiyorsunuz tabii ki. Haklısınız. Şimdi sıfır araç alırken bir bakıyorsunuz ki araç boyalı, araç kazalı veya herhangi bir başka sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu sorumluluk ne satışçıda, ne müdürde ne de sizde değil. Herkeste arkadaşlar. Herkeste bütün bu sorumluluk var. Çünkü siz araç alırken aracınıza bakacaksınız, tedbirli olacaksınız. Satışçı da aynı şekilde, müdür de aynı şekilde. Bu üç dört kişi arasındaki geçen bu e, sorumluluk e, yükümlülüğü size sıfır aracın daha düzgün bir şekilde gelmesine e, neden olur arkadaşlar. Şimdi sıfır araç alırken ne sorunlar çıkabilir? Şimdi arkadaşlar ikinci el alırken tabii ki sorunlar çıkabiliyor. Ee, en çok ama sıfır araç alırken insana e, bu kadar üzmez. Sıfır araç alıyorsunuz. O araç iki ay sonra şu an size gün veriliyor. Özellikle bu dönemde arkadaşlar. Dolardan şundan bundan dolayı. Arkadaşlar dakikada iki tane araç üretilen bir dönemdeyiz. Fabrikalar artık daha ne kadar hızlı araç üretebilirim diye e, koşturuyor. Şimdi bakıyorsunuz bununla ilgili sıfır aldığım araç nasıl yok diyorsunuz. üç ay sonra geliyor. Aracı veriyorsunuz, kaporasını veriyorsunuz gibi gibi birçok sorun var. Şimdi bu araçlar paraya verdiğiniz an araç ne zaman gelecek diyor? üç ay sonra. O geminin geleceği tarihte arkadaşlar. Araçlar gemiyle e, Türkiye'ye geliyor. Büyük bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yolda fırtınayla karşılaşabiliyor. Araç gemiden indirilirken, bindirilirken kaza yapabiliyor. O araç artık boyalı, hasarlı, dolu yemiş veya fırtınadan dolayı hasarlı olarak geliyor. Bu araç bir şekilde satılacak arkadaşlar. Tabii ki bu aracı alacak olan kişilerden bir tanesi e, siz olabilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olun. Ya fabrika size bunu feragatnameyle satar, size önceden bildirir. Kapora verdiğiniz araçta sorun var arkadaş. E, gel sen, senle anlaşalım. Bu aracı şurada, e, şu rakama alabilirsin gibi diyebilirler. Veya e, Diğer bir e, size teklif şu şekilde olur. Siz kapora verdiniz, araç daha sizin üstünüze olmadı. Çünkü şasisi çıkmadı daha aracın o zamana kadar. E, size başka araç önerirler üç ay sonraya. O zaman siz kaporanızı bence alın veya almayın. Tabii ki o da e, size kalmış. Çünkü sorun çıkabilir arkadaşlar. Onların da bir sıkıntısı değil. Yani Allah'ın işidir. Bu sorun çıkabiliyor diyorsunuz sıfır araçta. O üç aylık tabii ki o zararınızı karşılayacaklar mı onu bilmiyorum. Ya size ekstra bir işte e, bir hediye verir fabrika. Tabii ki iyi bir firmaysa. Herhangi firmayı kötülemiyorum. Çoğu firma artık verebiliyor arkadaşlar. E, bu güzellikler de var. Ona göre siz zaten aranızdaki anlaşmaya göre olur. E, şimdi yolda gelen o araçta e, diğer ise sorun ise arkadaşlar şu. E, şimdi aracı satın aldınız. Artık ikinci aşamaya geçiyorum. Aracı satın aldınız. Aracın e, teslimat gününe geliyorsunuz. Aracınız yıkandı, plakaları takıldı. Deniliyor ki öğle civarı gelin. Öğle civarı gidiyorsunuz arkadaşlar. E, teslimatçı arkadaş aracı vurdu. Olabilir. Sıfır aldığınız araç artık geçmiş olsun, hasarlı. Daha kilometre yapmamışsınız, sigorta, kasko, hasar, her türlü işlemler olabiliyor. Olabilir arkadaşlar. Diğer sorun, e, o park edilen araca şimdi böyle belli büyük bir alana park edilebiliyor arkadaşlar bayilerde veya fabrikada. Satın aldınız. Doluya geliyor. Olabiliyor. İki sene önce yaşandı bu. Birçok dolu araçları mahvetti. Allah'ın işi olabilir. Üçüncüsü, aldığınız araçta e, teslimatçıdan sıkıntı değil ancak başkası o araca vurdu. Sıfır araca vurdu arkadaşlar. Bunların birçoğu arkadaşlarım oldu. Bana olmadı ama o dediğim arkadaşlarım tabii ki bağışı bayağı bir yandı arkadaşlar. E, olabiliyor. E, diğeri ise, diğer sıkıntı ise iki ay önceden siz aldığınız aracı kapora verdiniz. Hatta araç üstünüze yapıldı. E, şasisi çıktı. Araç bekletiliyor ama eyvah. Araç yolda gelirken çekiciden yere düştü. Kaza yaptı veya araç indirip bindirirken araçta bir sıkıntı çıktı. Aracı bayi teslim aldığında belki görmedi artık, araç indirirken bindirirken teslim alırken bakıyorlar. Diyorlar ki araçta sorun var mı yok mu? Aracı gönderdiler, yırttılar. Aracı bayideki kişi teslim aldığında sorunu görmedim umursamazsa başınız yandı. O araç size satıldı. İşte o zaman çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Yani birçok e, hani silsile mi derler ne derler bilmiyorum ama sorunla karşılaşabilir. Ama en sonunda sizinle bayi arasında karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Önemli olan şey şu.
O dört kişinin, beş kişinin sorumluluğuyla birlikte o sıfır aracın size sıkıntısız şekilde gelmesi lazım. Aslında o beş kişi haricinde yüzlerce kişi var ama o beş kişi önemli kişiler. Siz, satışçı, müdür, e, aracın teslimatını yapan kişi ve bunun gibi birkaç kişi daha. E, şimdi diğer bir sorun ise araçta çift şase çıkabiliyor. Aracın içine dışına bakacaksınız arkadaşlar. Aracın şasinin yazan bir kısım vardır arkadaşlar. Özellikle oraya bir bakın. Aldığınız arabada çift şase var mı? Aldığınız araca ne sigorta ne kasko hiçbir şey yaptıramazsınız. Sıkıntı sonradan muayeneden bile geçmez arkadaşlar. Zaten size birkaç e, site göstereceğim. Bu sitelerde zaten görebilirsiniz. Eyvah eyvah, bunlar çok büyük sıkıntı. Ondan sonra mahkemeye verirseniz mahkemede birçok sorun yaşarsınız. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekenler, kurallardan birkaçı da bu. Şimdi diğer bir sorun ise şu arkadaşlar. Aldığınız aracın içine baktınız. Ee, dışında bir sorun yok ama içinde sorun var. Boyasında, e, içindeki navigasyonunda, içindeki döşemelerinde, döşeme renklerinin farklılığı birçok sorun olabilir. Bu size e, sıkıntı yaşattırabilir arkadaşlar. Çünkü ileride bu arabayı satamazsınız. E, tabii ki saçma bir, bir şey olur. Çünkü aldığınız araç bir ev fiyatında. Evet arkadaşlar, artık bu dönemde evet aldığınız araç bir ev fiyatında. O yüzden özellikle e, dikkat etmeniz gerekenlerden bir konu şu. Aracı aldığınız aracın içine, dışına, her yerine bakın. Yedek lastiğine e, den tutun. Şöyle söyleyeyim, aracın içindeki özelliklere, ışıklarına kadar, o üstündeki o ışıklara kadar bakın. Tabii ki olay yeri inceleme gibi ben size söylemiyorum. Moralinizi bozacak bir şekilde değil ama özellikle e, bakmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle şu, e, mesela kendinden park etme özellikli araçlar var arkadaşlar. Bu özelliklerin çalışıp çalışmadığını kontrol etmeniz bir şekilde olması lazım. Bunları da kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı özellikler çalışmayabiliyor. Ee, örnek veriyorum, koltuk ısıtması, kliması, bunun gibi. Daha deminki söylediğim şeyi tamamlayan bir şey arkadaşlar. Bunlara da bakmanız gerekiyor. Bu sorunları arkadaşlar nasıl aşacağız? Şu şekilde. Birincisi, kapora verdiğiniz aracı kesinlikle üstünüze almayın. E, kredi çekmek zorunda kalsanız dahi kendinizi riske atmayın. Deneyimsiz satışçılar hemen satayım, kredi yapayım der. Ancak hemen kesinlikle e, hiçbir şekilde aracı üstünüze alıp hemen kredi çekmeyin arkadaşlar. E, şimdi şu şekilde e, Deneyimli satışçılar aracı kendi üzerlerine hemen yapmaz. Yani sizin üzerinize hemen yapmaz. Çünkü neden? Araç gelir, kapora verirsiniz, araç gelir. Araca bakarsanız e, araçta boya var mı? Hasar var mı? Herhangi bir sorun var mı? Sizden önce, herkesten önce o araca bakar arkadaşlar. Aracın içine, dışına veya e, herhangi bir sorun var mı diye. Çünkü fabrikanın bile gözden kaçıracağı şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden e, aracı almadan önce hatta e, şu şekilde yapın. E, araç geldiğinde alana indirildi mi? E, aracınıza bakmak isteyin. E, araç indirildiğinde, yani bayiye geldiğinde aracı, e, bayinin alanına bir bakın. Bayinin bir bekletilme alanı veya park alanı vardır. Aracın içine dışına bakın ve ekspertiz getirin. Kesinlikle. Eks-, hani bu araçla ilgili bilgili birisini getirin. Aracın içine, dışına, özelliklerine, her şeyine bakabilirsiniz. Hatta aracı çalıştırıp bakabilirsiniz. Sonuçta siz o araç için kapora verdiniz arkadaşlar. Bu birincisi. En baştan her şeyi bence konuşun. Özellikle satış, e, satışçı arkadaşlar ve satış müdürüyle. Deneyimli bir satış müdürü ve satışçıysa zaten size okey der. Ve hatta onlar araç geldiği gibi e, en başta sizinle birlikte anlaşma yapar. Sıkıntı yok. Araç geldiğinde biz araca bakarız. Bir sorun varsa size söyleriz. Sorun varsa da diğer ikinci aracı sizin üstünüze yaparız derler özellikle. Şimdi araca bakmak için e, şimdi ilk ikinci şey ise araca bakmak için getirdiğiniz ekspertize özellikle söyleyin. Şaselere bakın. Özellikle boya makinesiyle gidin. Ve e, aracın içinde dışında bir boya var mı yok mu, sağında solunda şaselerinde oynama var mı, kesinlikle bakın. Olabilir arkadaşlar. E, kul yapısıdır, bir şekilde gözden kaçar, fabrikada sor, hani herhangi bir sorumluluğundan kaçan insanlar nedeniyle siz bu aracı almak zorunda kalabilirsiniz. beş sene sonra araç boyalı, hasarlı, kazalı, dolu yemiş araçları satın alan insanlar var. E, şimdi diğeri ise kesinlikle satışçıları korumak için ve e, bayi, bayi, bayiyi sıkıştırmamanız için söyleyeceğim bir şey. E, bayideki satışçı ve müdür illaki bir kota sorunu yaşıyor veya başka bir sorun yaşıyor arkadaşlar. O kişileri sıkıştırmayın. Aman iki gün sonra alacağım arabayı, üç gün sonra alacağım veya hemen kredi çıkartayım bence demeyin. Kesinlikle, çünkü yanlış kredi girer, herhangi bir sorun olur. Araç geldiğinde hatta boyalı olan aracı almak zorunda kalabilirsiniz. Bunların birçok sorunuyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen özellikle e, kimseyi sıkıştırmayın. Hemen hemen olsun olsun olsun. Kesinlikle olsun olsun demiyoruz arkadaşlar. Araç geliyor. Alanda kapora vermişsiniz. Bekleyen araca içine dışına bakıyorsunuz ve incelettiriyorsunuz. Kesinlikle. O yüzden yoğurdu üfleyerek yiyoruz arkadaşlar.
Şimdi e, engelli arkadaşlarım için özellikle söylüyorum. Onların yedi günlük bir süresi var. Araç üstüne olacağı sürede. E, hani en kötü bir hafta veya yedi gün civarında sürüyor zaten özel hani bu işler. E, kesinlikle didik didik olay yeri inceleme gibi e, aracı alacağınız bayiyle e, aranızda sorun yaşayacak şekilde davranmadan bir şekilde aracınıza bakın. E, aracı incelettirin. E, onu kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. E, ve çevrenize sorun. Tanınan bir bayi olsun. E, sıkıntı yaşamadığınız bir bayi olsun. Çevrece, çevrenizde tanınan bir bayi olmasına özen gösterin arkadaşlar ki e, bu işler tabii ki arkadaş ve çevreyle e, gelişir. E, sıkıntısız bir bayi, sıkıntısız bir satışçı ve sıkıntısız bir müdürle karşılaşmanız çok önemli. Sonuçta teslimatçı aracı vurur dedim ya, işte bunun önüne geçebilecek olan müdür ve satışçı olması lazım. Size bunu e, karşılayabilecek veya sizi üzmeyecek kişiler olacak e, satışçı ve müdür olması lazım arkadaşlar. O yüzden kesinlikle iyice bir araştırmanızı tavsiye ediyorum. Yani beş bin lira fazla olsun, gerçekten tam olsun. Önemli olan bu arkadaşlar. iki üç bin lira, beş yüz liraya bakmayın. Gerçekten aracı alacağınız ve tam olarak sizin için sorun yaşamayacağınız bir araç olmalı. Şimdi size göstereceğim e, video şu, birkaçı daha doğrusu şu. Sıfır araç aldı, şu sorunu yaşadı gibi. Şimdi internet siteleri var arkadaşlar. Örnek veriyorum şöyle. Birincisi sıfır otomobil aldı, beş kez yolda kaldı. yüz altmış sekiz bin lira vermiş bu abi. E, markayı fazla göstermiyorum arkadaşlar. Heves ettik aldık, keşke almasaydık. Şimdi sıfır araç alıyorsunuz, sorun. Sonuçta kıl yapısıdır. E, İlla ki sorunlar çıkabilir ancak bunun e, sizinle birlikte bunu atlatabilecek bayi olması lazım arkadaşlar. Tabii ki bunun karşılayabilecek bir bayi olması lazım. O yüzden diyorum e, size güven veren, çevrenizde tanınan, bilinen bayilerle kesinlikle iş yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birincisi bu. Diğeri ise sıfır araba aldı, camı değişmiş, tamponu boyalı çıktı. Ee, böyle sorunlar da olabiliyor. Aslında ben takmam bu şekilde tamponu boyalı çıkmış camı, ancak insanın içinde bir yer ediyor arkadaşlar. Ee, çok yüksek rakamlı araçlar alınıyor. Bu sorunlar yaşanabiliyor insanın içinde. Neden sıfır araç alıyorum abi? iki yüz bin lira, üç yüz bin lira ya yüz elli bin lira veya yüz bin lira, her ne olursa olsun sıfır araç aldım. Ben bu sorunu yaşadım demek istemiyorsanız kesinlikle e, dediğim gibi tanınan bir bayiye gitmenizi tavsiye ederim. Gene aynı abiyi açtık. Diğerisi şu. Sonuç lehimize aynı model, aynı marka, aynı özelliklerde diyor. Sıfır diye aldı otomobil hasarlı çıktı.
Diğeri de bu arkadaşlar. Sıfır araç alıyorsunuz. Bu sorunlar yaşanabiliyor. Hemen diğer internet sitesine bakalım. Ee, Tekirdağ Saray içerisinde, evet. Müşerref, evet. Neymiş bu arabasında? Sıfır otomobildir. Evet. Tavanı ikinci kez komple boyandığı çıkmış aracın. Yani olabilir. Çift boyandığına dair aslında bir kağıt da alabilir ama e, istemiyorum diyebilir arkadaşlar. Aslında kendi hakkı. Yani sonuçta bir boyalı, ben bu kadar boyalı olarak takmam kafaya ama sıfır aldım. Neden iki boyalı, üç boyalı? Benim aracım da kendi bir tane aracım vardı arkadaşlar. Onda da üç boyalıydı. üç kat atılmış. Bununla ilgili fabrikadan bir rapor aldım. Herhangi bir sorun olmadığına dair ben de bu şekilde aracı sattım. Sıkıntısız olabiliyor. Hava yastıklarının ve emniyet kemerlerinin arıza olduğunu görüyor ve iki buçuk yıl sonra davaya kazanıyor arkadaşlar. Sonuçta büyük ihtimal bu yüz bin kilometreye kadar kullanan birisiydi bildiğim kadarıyla. Ee, sıkıntılı bir durum. Ee, çünkü o yüz bin kilometreye kadar arızalı olarak yaşamış. Herhangi bir kaza olsaydı sıkıntıydı. Yani Allah yardımcısı olsun. Sıkıntılı işler. Sıfır araç alırken bunları kesinlikle dikkat edilmesi gereken şeyler arkadaşlar. Şimdi araçlar nasıl geliyor arkadaşlar? Şunları göstereyim. Şu şekilde geliyor. Böyle gemiyle geliyor. Bu gemiyle gelen bu araçları görüyorsunuz. Şimdi açık bir alana bu şekilde park ediliyor. Şimdi dolu yağdı, e, fırtına çıktı. Bu araçların çoğu artık hasarlı. Tabii ki bunu fabrika size feragatname ile satması lazım arkadaşlar. E, satmadığı, hani eğer bilmiyorsa, sorumluluk sahibi arkadaşlar da eğer olmazsa eyvah o zaman. Bütün olay başınıza kaldı. Evet arkadaşlar, hatta bir tane daha vardı. Sıfır otomobil aldı. Çift şasele çıktı. Çift şasele, çift şasele. Onu bulmaya çalışıyorum. Aldığı araçta çift şase çıkıyor. Size anlattığım diğer bir e, o olay vardı. Bu çift şase çıkan arkadaş. Yani Allah yardımcısı olsun. Sıkıntılı işler. Ne sigorta yaptırıyor ne bir şey yapabiliyor. Araç gördüğünüz gibi e, otoparkta bekliyor arkadaşlar. E, park etmiş. Kendi park yeri sanırım. Geçmiş olsun. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor ki arkadaşlar. Özellikle aldığınız araca dikkat edin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Ee, sağlıcakla kalın. Bu sıkıntılı günlerimizde e, kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim arkadaşlar.